Arkadaşlar ben bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyorum. Tek başımayım. Burak yok ve lag oldu. Tamam. Şöyle başlayalım. Şunları alalım. dört kişilik bir beşte maraton gibi arkadaşlar. üç el arda arda oynayacağım. Bunu söyleyeyim. Burada da çok durmak istemiyorum. Adamlar direkt geliyor abi buraya. Bu maplerde tabi. Adamlar fırsat buluyor, giriyor. Şu an ölme ihtimalim yüzde doksan değil, yüzde bir. Bu map'i kazanacağımı düşünüyorum. Biri mal öldü. Hangi mal öldü? Ben direkt ortaya yol yapayım kimse yokken. Ki ben arkadaşlar çok korkusuzumdur. Hiç korkmadan direkt giderim. Normalde bir de şöyle bakar bakar arkasına bakar bakar. Ama ben o tiplerden değilim. Direkt ortaya dalarım giderim. Iron Kılıç süper abi. iki damage artı iki damage'imiz oldu. Donumuz mu yok bizim? Çık lan. Don çıkmıyor. Gel gel, nasıl kesiyorum seni. Yay da yok. Abi don istiyorum ben. Zırhımız varmış. Şu buzlara gıcık oluyorum. Kır şunları ya. Ah. Ne yapsak? Şu ateşli gitmiş. Oğlum yayım yok mu lan benim? Biriniz bir hamle yaptı oğlum, ne korkak çıktınız lan. İlla hamleyi biz ya- Aa öldü. Lag mı oldu, adam mı öldü? Ana. Ben mi öldürdüm acaba? Elenmiş. Sadece elenmiş. Ö- öldürsek var ya süper olur. Kartopu kazmasıyım. Abi kartopu da alçak gidiyor. Suç kartopunda zaten. Yapılımı falan göstermeyeyim, canını çeker. Lan. Bir <laughs> hem vuruyor hem böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor. Ona bunu yapmak istedi herhalde. Bir üçe alalım. Şuradan boş kalsın. Lan. Şu an tırsıyorum acayip. Vurup düşürecek diye. Oltam olsaydı çok güzel.
Bismillah. Lan kim kazandı? Görüyorsunuz ben kazandım. Şuradan bakın. Umut Uslu beş yüz kırk bir elendi ve ben kazandım. Ve bu birinci elimiz. Biraz yavaş oynuyoruz gibi geldi. Acele edelim. Başla. Maraton gibi hiç video duraklatmamak istiyorum. Son en uzun map'ler çıktı. Map'ten çıktı. Yani S V'deki en uzun map bu. Neden burayı yaptılar bilmiyorum ya. Skype'a giren var. Neden? Abi üstten ta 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 vuruyorlar ya. Gıcık oldum. Hop şöyle. Neden sandığı aç, açtıysam artık. Abi baş çıktı ya. Hop elmayı sodu. Ne yapıyorum ben? Kafam karıştı. Ay bu gıda geldi. Bunu aldım. Set olarak ne var? Pantolonla kask var. Bir zırh alırım. Aa, sonunda ok çıktı. Kaç elden beri ok, oksuzluk çekiyordum. Güzel. Güzel. Şu. Bu ne ya? Bu, bu kadar kazmalık olur mu? Lan? Ay. O kadar da acele etmeyeceğim ama. Gel gel. Yok. Hayır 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 hayır. Herkes su. Kartopusu bitti. Kartopusu bitti. Kartopusu nedir ya? Tırsıyorum abi arkamdan şaplak atacaklar diye. Bismillah. Hadi ben tutturamadım. Neyse atlayalım. Lag mı var? Deme içemedim ama. Allah Allah. Şunu al. Ee, enç basmaya gerek duymayacağım ya. Neyse alayım ben. Bot gücü giyelim. Yarım olsa da bir işe yarıyor. Şöyle alalım demir kılıcımıza. Bir gölgelik geçti ama. <coughs> Şunu alalım. Hop. Şu okları falan sömür. Sömür sömür sömür.
Popoya ok. Çu. Çu. Allah ölmedi. O merkez bana yol yaptı. Çok korkuyorum şu an arkadaşlar. Üstümde bile olabilirler şu üstte. Ha, yok. En korunaklı yer bura arkadaşlar aralarından. Aa güzel. Buradan da hiç basabiliriz. Güzel levelimiz var. Bir de otuz level yapsaydık. Ay. Önce ben şu zırhıma basayım. En yükseğini. Hasar koruması iki süper. En önemli şeyler pantolonla bu. O yüzden o yedi level korum. Baş çıktı. Ayağıma sıkabilirler mi bilmiyorum ama. Bir levellik ne basıyoruz? Kırmızı koruma. Kırmızılık bir işe yaramaz ama. İdare edeceğiz. Gel gel. Bay bay. Tip. Son dört üç kişi kaldık. Ha. Lan oklar bitecek hadi. Kaç? on sekiz ok. O kadar bir edge bassam. Sınırsızlık diyecektim. Sınırsızlık ne? Dedim daha doğrusu. Deyip de diyecektim diyenlere uyuz oluyorum. Az önce kendi uyuz oldum. Hep aynı şeyler hadi. İlk defa oyunda tecrübe iksiri arıyorum. Gelmedi. Ben yukarı yine çıkayım. Benim oyunda en korktuğum yer bura, lavların içine düşmek. Hop öyle. Ben buna gıcık oldum. Şu yolu tamamlayacağım. Oğlum A F K falan mı var lan? Hmm. Bir. Ha, Optifine var değil mi? Unuttum. Aa, şurada biri var, crafting. Abi adam crafting yapıp da ne yapabilir ya? İki. Aa, üç kişi. Üçümüz de bu muyuz? Tamam git. Aynı kartopu varmış adam. Adamlar konuşuyor, sohbet ediyor. Ay. Ay. Ses geliyorsa arkadaşlar ding ding. Şu, ben buraya kervansaray yapayım.
Bloğum bitti. Ya. Bunlar Skype'dan falan konuşuyorlar mı acaba? Aa, ok geliyor falan. Ya. Of. Aslında benim okum çok. Lan. Ben mi aldım? Heh. on puan daha kazandık. Arkadaşlar bayağı uzun map'ler. Şu köşe hangisi ya? Allah. Oh be. He tamam, iyi ki çözmüşüm. Şu maplerin hiçbirisini ezberleyemedim. Hiç aklımda tutamadım ya. Hep rastgele şöyle atladığım için kafam karışıyor. Hangisini atladım? Hangisi ne? Tamam, anladım sonunda. Bu maplerde de bir sandık var. Lan. Şu alma sıkıntısı var. Alamıyorum hızlıca ben. Siz nasıl alıyorsunuz? Şu çöpleri atalım şuraya sandığa. Şunu at. Şunu at. Kısa map zaten, acele edeceğiz. Biraz adamlar direkt base'e gelebilir. Çünkü bir oynadığım map'te direkt gelmişlerdi, ölmüştüm. Cehennem odasındayız şu an. Demire bak, iğrenç. Korkuyorum arkadaşlar öldürecek diye de. Lan adama bak, adam makro. <laughs> Makro alacaktım. Makro. Makro.
Uf, neyse arkadaşlar, bu bölümümüz de bu kadar. Ee, şu an üçte iki mi yaptık? Ben iki map mi oynadım? Neyse. Onur'a bak. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını istiyorsanız <laughs> daha fazlasını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.